Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan Oynuyor kanalından ben Arda. Bugün sizlerle birlikte size söylediğim din testini çözüyoruz. Fen de çözeceğiz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Aşağıdaki hangisi orucun faydalarından biri değildir? İnsanı aç bırakır. Şimdi çok hızlı yaptım. Farkındayım. Ben tabii ki testleri inceliyorum çözmeden önce arkadaşlar. Çünkü uygun değilse çekilmez. Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan sünnet namazdır. Teravih namazı. Oruç bittikten sonra kutladığımız bayram Ramazan bayramı. Burada yok. Yemek bayramı diye, yemek bayramı diye ben bir bayram bilmiyorum. Meleklerin ortak özelliklerinden değildir. Erkek ve dişilik özellikleri yoktur arkadaşlar meleklerin. İnsan öldüğü zaman ondan sorular soran kiramel katibin. Bu koruyucu melekler arkadaşlar. Bunlar şimdi bunlar iyiliği kötülüğü yazan melekler arkadaşlar. Mikail biliyoruz. Münker Nekir. Evet. Ahiret hayatının bir aşaması olan berzah ne demektir? Cennet değil, kabir hayatı. Dini bir dayanı. Efsane, masal, batıl inanç. Evet. Hiç hayal edemeyeceği güzellik. İstanbul. Abi bu nasıl bir İstanbul abi? İstanbul. Kesin İstanbul'dur bu sorunun cevabı. Bir tıklasam acaba yanlış sayılır mı ki? Dediğim mi? Hiçbir şey olmaz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar. Mikail yanlış. Mikail neydi? İnsan, doğa olaylarını gerçekleştiren melekti. O yüzden bu. Şimdi. Evet. Evet. Tutumu ne oldu? Secde etti değil. Evet, secde etmedi. D şıkkı. Evet. Biliyorsunuz hepiniz. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bu hafıza melekleri. <laughs> Ya biraz Sırat Köprüsü arkadaşlar. Nurdan yaratılmış, daima Allah'a ibadet eden görülmeyen varlıklar nelerdir? Tabii ki meleklerdir. Arkadaşlar hemen burada ilerleyen var mıdır acaba? Neyse, yukarıdaki hemen nedir? Çilikleri güzel. Ya, çok şeytan. Kıyamet, ahiret. Ezan mı okunuyor? Pardon arkadaşlar. Yok, okumuyormuş. Benim değil. <laughs> Abi Nisan 97 tam şans yani. Kıyamet ve ahiret hakkında verilen bilgilerden yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir? Doğru. Evet, şu anda ezan okundu. Biz de aziz Allah diyelim. Evet. Evet. Yanlış olan bu. Evet, arkadaşlar siz de durdurup bu soruları kendiniz çözüp sonra cevap anahtarına bakabilirsiniz. Tabii ki ben burada veriyor cevap anahtarını.
Bir sonuç değildir. Olacağı ne? Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra da bize döndürüleceksiniz. Aşağıdaki hangisi alacak bir sonuç değildir? Ölümün bir hiçlik olduğu zaten bir sonuç değil. Burada şıklara bakarak da anlayabilirsiniz cevabı ama ben tavsiye etmiyorum. Tabii metini okuyun her zaman. Doğa olaylarının Mikail arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu videoyu şöyle düşünün. Hani Kaan Rüzgar Gülü yaptı ya. Ben de böyle bir şey yaptım. Benimki tabii ki Kaan Rüzgar Gülü'nden çok farklı. Ben daha iyi falan demiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Kaan'ın videosu da çok güzel. İki videoya da like atarsanız sevinirim. Evet. Ezan sesleri bayağı yükseldi. Arkadaşlar videoyu zaten hiçbir şey olmaz ezan sesinden. Evet. Yazıcı melekler aşağıdakilerden hangisidir demişler arkadaşlar. İyiliği ve kötülüğü yazan melekler mi? Evet. Şimdi. Kiramen katibin. Evet. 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 İyi işler yapması beklenir. Tabii ki. Evet. Yukarıdaki ayette imanın şartlarının hangisi göz önünde vurulmuşturulmuştur? Emeklerine Allah iman. Bakın arkadaşlar. Burada hangisini sormamış, durulmamıştır demiş. Buna dikkat edin. Arkadaşlar burada Allah'a iman var, meleklere iman var, kitaplara iman, kadere iman yok arkadaşlar. Sonuçları alıyoruz hemen. Bak şimdi. Çok saçma. Neden çok saçma? Bir yanlış. Nasıl ya? Arkadaşlar biz yanlış yapmadık. Evet bak. Bakın yanlış yaptık mı biz? Ne? Tamam ben de cennet dedim. <laughs> Ama yok artık. Cidden mi? Arkadaşlar videoyu isterseniz geri çevirin bakın ben de şey dedim. Bir yanlış çıktı. Ama o da doğru çünkü hepiniz gördünüz. Saçma sapan bir şey. Hatta ben dalga geçtim. Yok işte. Ha arkadaşlar acaba İstanbul desem sonradan değişir mi demiştim ya size. Değişiyormuş. Yani ona göre full. Ondan şüpheniz olmasın da.
Arkadaşlar şimdi kimse yanlış anlamasın, full yani bu test. Sırf şakasına demiştim size, hatırlıyorsan, istiyorsanız videoyu geri sarıp o kısmı izleyebilirsiniz. İşaretleyeyim mi, bir şey olacak mı dedim. Olmuş demek ki 95 olmuş. Öğretmen gülüşü çok iyi. Öğretmene buradan <laughs> din öğretmenimiz bizi, tabii benim yüzümü göstermediğim için beni bilmiyor ama din öğretmenimize buradan selamlar yolluyorum arkadaşlar. Eğer din sınavınız varsa bu teste bakarak da hazırlanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnşallah sınavlarınızın hepsi olur. Görüşürüz.